Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir olay var. Bildiğiniz üzere babama ait bir Fiat Marea otomobil vardı. Marea'nın arkadaşlar yolda gelirken hararetten dolayı motor hararet yaptı, yani daha doğrusu. Artık conta yaktı vesaire. Gerçekten arabayı çok zorlamış arkadaşlar. Şimdi Bursa'da Hamitler'de bir tane servis var. Oraya bıraktım. Zaten bu işte arkadaş uzman. Bakalım maliyet ne olacak? Hangi işlemler olacak? Hep beraber gidelim. Yerinde hem arabayı görelim arkadaşlar. Son durum ne? Beraber inceleyelim. Bakalım kapak taşlama ya da sekman atma, son rakamlar, fiyatlar ne oluyor, kaça patlıyor hep beraber böylece görmüş olalım diyerekten hadi gelin arabanın son haline beraber izleyelim. Yolda giderken, Bursa'ya gelirken Çanakkale'den hararet yaptı. Üçüncü sahibiydi zaten araba 230 binde. Motoru bayağı bir zorlamış, o kadar zorlamış ki arkadaşlar. Triggerin o taraf erimiş. Gömlekler, sekmanlar. Gömlekler nitekim kurtardı. Üst kapak sekmanla işi çözeceğiz. Arabayı verdik. Söküldü. Geri kalan işte arkadaki şu su hortumu var, demir. Onu da değiştireceğim. Crank sensörlerine baktıracağım arabanın. Ekstra su hortumlarını falan filan değiştireceğim. Zaten hortumları bir iki sene önce değiştirmiştim. Orada çok büyük bir sıkıntı yok. Ama olacağı varmış. Bakalım takriben ne kadar tutacak. Kalorifer peteği var. Kalorifer peteğini de değiştireceğim. Zaten bayağıdır akıyordu orada. Sonra arka taraflarda tekerlerde çaprazlık var. Onları da bir yaptıracağız. Yani işlem biraz uzun sürecek. Bakalım totalda ne kadar maliyet olacak, ne olacak hep beraber göreceğiz. Araba 3. sahibinden orijinal bir Marea arkadaşlar. Bakalım.
Benim balataları inmişim bak koçum.
Arka su tahliye. Trigger'deki hasar. Kayış. Kayış buralara sürtmüş. Hararetten bu kenarları yanmış. Şuraya bak. Nasıl bir hararet yaptırdıysa. Evet arkadaşlar, Marea'nın yanına geldik. Şimdi Marea'da bayağı bir şey değişti tabi. Gördüğünüz gibi bütün V kayışları, triger kayışı, triger kapağı, tüm contaları, üst kapağın, gördüğünüz gibi motorun hepsi değişiyor.
Egzoz manifoldunu da değiştiriyoruz. Trigger de değişti. Termostat değişti. Su hortumu değişti. Su demiri, daha doğrusu borusu değişti. Bir radyatör kaldı. Radyatöre de bakacağız. Klimanınki de değişti. Havalandırma kaloriferinki de değişecek.